Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ekrem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Empire Total War'ın Bot Savaşları serisine hoş geldiniz. Şu anda kayda başlamış mı diye bir kontrol yapmayı istiyorum. Evet, çok güzel başlamış. Harika. Hemen geri dönelim oyuna. Şöyle hemen başlatıyorum savaşı. Tarafları şöyle göstereyim. Rusya saldıracak. Askeri çok. Yenilebiliriz de. Çünkü bizim askerimiz çok az. Şöyle göstereyim. Paramız kalmadığı için. Onun da parası kalmadı ama askeri çok. Şöyle ben savaş başlatmak istiyorum. Avrupalı kalede oynuyorum. Dartmouth'ta şeyde bu diğer devletler olmuyor. Müslüman devletler falan olmuyor. Sadece batılı devletler koymuşlar. Dartmouth'un bot savaş kısmında. Çok da uzun sürecek bir savaş sanmıyorum. Askerleri surlara yerleştireceğim. Dalga dalga gelecekler. Tüfekle sıkacağız, gidecekler. Bu kadar basit. Yüklenmesini bekleyelim. Evet. Çok da büyük bir kale de sayılmaz. Önce tüm askerleri şöyle bir şuraya getirmek istiyorum. Çok güzel bir ortam. Böcekler, kuşlar sesleri duyuluyor. Heh, tamam. Şimdi ben düşmanın iki taraftan gelebileceğini tahmin ediyorum. Biri burası. Ki menzilimizin bayağı içinde. Oo, bunun menzili uzun. Bir de burası. Ortada. Şöyle bir dakika. Ortaya general. Şu boşluklara da kapılardan acil durumlarda çıkabilmeleri için süvariler. Düşman diyelim ki çok yakınlaştı. Hemen buradan süvarileri yollayacağız. Hızlıca düşmana yavaşlatıcı bir saldırı yapacaklar. Tamam. Şimdi tüfekçilerimizi vesaire surlara yerleştirelim. Şöyle biraz aralıklı yerleştiriyorum çünkü bunlar yayılıyor tüm sura.
Oldukça da asker artacak gibi. Artmayacak. Siz sura gelemiyor musunuz? Parkenerler sura gelemiyor mu? Sura gelemiyorlar. Evet. O zaman yapabileceğim tek bir şey var. İkisini buraya koymak. Bir dakika. Devam edelim. Evet. O zaman yapabileceğimiz tek bir şey var. Yanlış asker seçmişim. Parkenierlerin yerine şöyle şuralara askerleri daha çok yaymak. Örnek veriyorum. Her köşede bir tane olacak. Şöyle şurada. Şurada da bir tane şöyle olsun. Şu tarafını da köşelerine koyalım. Tamam. Hemen videoyu durduracağım. Nerede denk geldiler? Burada. O zaman ne yapıyoruz? Seni şöyle şuraya yollayalım. Tamam. Oo, Rusya. Fena Rusya. Hemen geldiler. Bakın nasıl da sıkıyorlar. Bakalım nasıl ölmüşler. Adamlarını yollamış. Bakın böyle diziliyorlar. Şöyle şuralara.
Oo arkadaşlar şu anda geleni geçeni öldürüyor bizim İsveçli tüfekçiler. Tabii ki de sarı mavi giyiniyorlar. Klasik İsveç askerleri. Sıkmayın sıkmayın. Oh, sıkmadılar. Rus Nizik Novgorodski askerler. Hayır, çıkmayın çıkmayın oradan. Çıkmayın. Hayır. Hadi sıkın siz de. Hizaya geç. Öldü. Evet, burada kayıplar veriyoruz. Oo, çıkan ölüyor. Çıkan ölüyor. Çok başarılılar. Ama kayıplar verilmeye de başladı. İki taraftan çıktıkları için. Şöyle hemen ani bir hücum yapalım. Şu askerlerimizle. Düşman geneli ölmüş. Harika. Bakın şu yiğit gibi ya. Şunlar yiğit gibi en öndeler. Kaç bin tane Rus askeri var şurada kim bilir.
Süngüyü tak. İleri hücum. Öyle sesler olsa keşke. Taktınız mı süngüleri? Hadi ileri. Şuradaki savaş çok fena dönüyor arkadaşlar. Şuradaki nasıl birbirlerini öldürdüklerini izleyebiliriz. Evet. Çok fena. Bu arada bu bir buçuk dakika mı? Bir saat oluyor. Daha 5 dakika mı gitmiş videodan. Evet, düşman da geliyor. Bayağı bir kuvvetli onlar da ama. Biz İsveçliyiz. Siz de süngüyü takın. Takın bakalım. Hadi. Evet, taktınız. O zaman hücum. Evet. Şurada çok fena savaş oluyor. Ben şunları da yolluyorum. Dayanamadım artık. Çünkü geri çekiliyorlar bazıları. Evet. Geri çekiliyorlar. Bazıları da geri dönüyor. Bu ne? Oo. Geri dönmeyin. Çabuk çabuk. Şuraya hücum. Tamam, hadi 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 hücum. Evet, çok güzel koşuyorlar şu anda. Şu Empire'daki atların ilerleyişini sevmeyen var mı? Gerçekten doğru söylesin. Bence yok. O kadar güzel ilerliyorlar ki. Hadi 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 koşun. Ama sırf şurada bile çok kayıp verdiler. Bazıları geri çekiliyor.
Heh, tamam. Şuradakileri öldürebiliriz. Oo. Hadi hadi. Hilal taktiği uyguluyorlar ya. İki süvari birimi. Bizimkiler desteğe geldi. Oo, burada çok fena bir savaş dönüyor arkadaşlar. Evet evet, destek geldi. Sakın geri çekilmeyin. Dalga halinde şöyle. İsveç mızrakçıları geldiler desteğe. Rusya mızrakçıları da desteğe geldi kendi askerlerine. Evet, kaçıyorlar. Harika. Bunlar kaç kişi kalmış? Kozak Ataman Süvarisi. Oh, hayır. Geri çekiliyor ya. Ben şöyle bir değişik bir tarzda hareket edeceğim. Evet.
Bence kazandık. Hem de nasıl kazandık. Eğer daha fazla Empire Bot Savaşı, bota karşı video serisinden istiyorsanız videoya like atıp bir de bir anket koyarım büyük ihtimal. Koymazsam da siz like atıp gösterebilirsiniz bot serisinden isteyip istemediğinizi. Ondan sonra ne diyecektim? Bir de lütfen arkadaşlar kanalımızın büyümesi için abone olun. Abone olmanız bizim kanalımızın büyümesine, daha çok tanınmasına, daha büyük bir kanal olmamıza yarıyor. Video sonlarına geldik. O yüzden biraz erken yaptım bu konuşmayı. Hadi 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 hadi. Öldürün hadi. Of of of. Niye öldürmüyorsunuz? İçlerine girdiniz ya adamlar. Kırmızı kırmızı giyinmişler. Bunlar normalde gri giyiniyor da yüklediğim Dark Mode sayesinde kırmızı giyinmişler. Ne kadar doğrudur bilmiyorum Rusya'da kırmızı. Bitti. Kazandık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Dediğim gibi abone olup like atarsanız bizim kanalımız büyür. Daha çok tanınırız. Ve daha fazla bot savaşı serisi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Görüşürüz.